Merhaba arkadaşlar, HACKER OYUNDA kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Penguin Tycoon kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki videoda söylediğim gibi sözümü tuttum. Penguin Tycoon çekecektim ve çektim. Şimdi arkadaşlar oyunda çok yepyeni güncellemeler gelmiş. Bugün sizlerle o güncellemeyi göstereceğiz ve size bugün hani söylemiştim ya Penguin'de bir tane sürprizimiz var. İşte sürprizi söyleyeceğim en sonunda arkadaşlar. Şimdi benim balıklarıma bakın. Arkadaşlar hani böyle çok basit şeyler çıkıyor ya. Bakın böyle mesela bende basit şeyler var. Ama ben ne yaptım? Bakın bakın. Görüyor musunuz? Bulanık şu anda ama. Dur ben size şöyle bir yakınlaştırayım hatta. Arkadaşlar en zorunu düşürttüm ya. Omega da var. %1 şanslık var. Şimdi geri düzeltelim. Allah. Durun arkadaşlar, bekleyin. Heh. Şimdi bunun nasıl bir şey olduğunu siz de biliyorsunuz. Böyle olmaz değil mi? Ben ne yaptım? Bu arada video like, abone olmayı unutmayın. Gittim kutudan çıkan şanslarımı kullandım ve şanslarım da iyice arttı. Şu anda yukarıda da devam ediyor 9 dakika. Bugün sizlerle o yepyeni güncellemeleri göstereceğiz ve bayağı gelişeceğiz. Şimdi ilk önce uçan halı şeyi alalım. Şu uçuyordu ya işte. Heh. Şimdi zıplayalım ve gidelim. Yeni ilk güncellememizle başlıyoruz. Bu arada güncelleme göstermeden önce size bir sonraki videoda sürpriz bir tane videom var. Şimdi ilk önce göstermeden önce arkadaşlar benim yaptığım şeyle bakın. Hani biz en son bir yerde kalmıştık ya arkadaşlar. Bu arada gösterdikten sonra üzücü bir şey söyleyeceğim tabii benim için. İşte arkadaşlar bakın ben orasını bitirdim. Yeni bir ada kurmaya başladım. Bakın burada yeni bir ada var şimdi. O adaya doğru gidiyor. Bu arada yandan da böyle ödüller çıkıyor. Yeni de alalım. 5 gemse verdi. İyi.
Arkadaşlar şurada bakın. Yeşil bir ada var ve onun yanında yeşil bir ev var ve onun yanında bir tane daha bahçe ada var. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Yani oyunun ne kadar yavaş bittiğini öğrenmiş oluyoruz. Ben son burada kalmış, hatta kalan parayla da şuraları yapak. Oyun bayağı pahalaştı arkadaşlar. 5 milyona falan geçti. Dur kapatalım şunu. Oşlar 5 milyon nokta 600. Aa bak para bitti. Abi o 12 milyon param vardı ha. 12 milyon para vardı, hemen bitti. Şimdi yepyeni güncelleme doğru gidiyoruz. Yepyeni güncelleme doğru gidiyoruz. Arkadaşlar burada böyle şeyler var, tamam mı? Ben buralar çok ucuz olduğu için ben aldım hemen hatta. Arkadaşlar burada bir ada varmış. Bu adada bakın hatta 1, 2, 3 diye sıralanmış ya, bana bir tane kazma verdi oyun. Yani size de verebiliyor arkadaşlar. Şimdi ne yapıyor? Bu kazmayı ne için verdi? Ağaç kesmek gibi böyle paralar kazanıyorsun. Şimdi ben o yere doğru gideyim, hatta elime kazmayı alayım. Neredeydi o mağara? Ha arkadaş işte burada bir tane mağara var. Buraya gidiyorsunuz. Giremedim. Niye giremedim? Allah Allah. Acayip. İşte arkadaşlar bekle, ben şunun girmenin bir yolunu bulmam lazım da. Abi şöyle bir tane tuş çıkıyor. Niye çıkmıyor şimdi? Neyse bir bakalım şöyle. Belki başka yerde. Şimdi arkadaşlar onu bulmaya çalışacağım. Siz de olsa da video beğenin de. Harbiden gitmiyor. Neyse. Bir daha deneyelim. Burada. Arkadaşlar burada bir tane tuş çıkması lazım. Şimdi girme. Allah Allah. Ya oğlum yanlış yere gitmişiz ya. Arkadaşlar hatırladım ya. Ama şimdilik burası değil. Bakın. Şimdi hemen oraya doğru gidelim. Arkadaşlar olmadı. Gerçekten olmadı ya. Ay ben çok bekliyordum ama ya. Oyun bozuldu.
Oğlum ya yeter. Tekrar deniyorum ha. Bak bu sefer olmazsa boşuz boşuz boşuz. Yok ya. Olmuyor. Of. Ne yapak? O zaman ne yapak arkadaşlar? Diğer güncellemeye göreceğiz. Tamam. Arkadaşlar bir diğer güncellememiz ise şurada. İlk güncelleme buydu. İkinci güncelleme arkadaşlar, şimdi yukarıda gördüğünüz gibi bir şeyler aldıkça yukarısı artıyor ve size ödüller geliyor. Ve yeni adalar. Siz tabi buna ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz geri satabiliyorsunuz yani. Böyle çok iyi oldu. Şimdi arkadaşlar oltayı elimize alıyoruz. Ne yapacağız? Ne yapıyorduk lan? Neyse arkadaşlar. Şöyle yapıyorduk geldi. Buraya gidiyorduk. Boost bölümüne giriyorduk ve ultra şansı kullanıyoruz. Çok güzel balıklar geliyor arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 3K daha 3 katı daha para gelmesini sağladım. Şimdi arkadaşlar mesela benim kostümlerim nerede? Aksesuarlara girdik. Hatta dur kendime kıyafet alayım ha. Arkadaşlar şimdi kıyafetlerden ben bunu ne zaman almışım itfaiyeci? Oo ne ya, çok büyük. Maceracı zaten vardı, bilim adamı var. Şimdi bir tane de birazcık da arkadaşlar şöyle birazcık dolaşalım. Kendime bir tane kostüm olsun diye düşünüyorum. Gözler var ama gözler çok da şey değil ya. İyi değil. Arkadaşlar size de Allah'ta kıyafetimi de değiştirmişim. O yeni güncelleme bence çok güzeldi ama ben size gösteremedim ya. Yok ya. Arkadaş o zaman şöyle bir şey yapak biz. Oyundan çıkayım geri gireyim. Ondan sonra olacak mı? Hatta bir kere daha deneyeyim ben. Oğlum acı çekiyorum ya.
Kazmayla gelelim. Baltayla kazma, balta, kazma. Yok, oyuna çıkıp tekrar geleceğiz. O sırada siz de like atın. Evet arkadaşlar, oyuna tekrardan girdik. İlk önce birazcık kasıyor. Hem de bayağı kasıyormuş ya. Şimdi arkadaşlar gene bakalım bir şey değişmiş mi? Son olarak ona da bakacağım. Video bitireceğim. Uç hadi. Hatta arkadaşlar durun. Ben birazcık bekleyeyim. Şunu alalım mı? Random diyor. Aldım. Ya abi hiç para gelmiyor. 288 bin ne ya? Vay, çok işe yarayacak abi para. Yani o kadar işe yarayacak ki oyunu bitiririz bu parayla vallahi. Tövbe tövbe ya. Durun arkadaşlar, ben birazcık bekleyeyim donmasını. Arkadaşlar vallahi oldu. Şimdi ona basıyoruz. Bakın. Bembeyaz ışıklar. Ne diyorsunuz lan? Bembeyaz ışıklar ve elinizde arkadaşlar buraya ışınlıyor size. Elinizdeki kazmaları vuruyorsun. Bak görüyor musunuz? İşte buradaki madenle vura vura, tabi otomatik vuruyor. Vura vura para kazanıyor 8000. En iyisi bence. Daha fazla para kazanıyor şeyden. Ağaç kesmekten. Hatta arkadaşlar ben ilk bölümü bitirmiştim. İkinci bölüm de burada. İkinci bölümü bitirmek için arkadaşlar şöyle bir şey istiyor arkadaşlar. Şu anda ben 261 kalmış. 261 kere daha taşa vurunca diğer kilit açılmış olacak. Hatta diğer tot altın varmış. Bundan bir tane daha var arkadaşlar. Hatta bak diğer yolda da var. Diğer yolda da aynısını söylüyor. Yani bence burası çok güzel. Yeni güncellemede daha fazla gelirse çok sevinirim. Böyle diplere doğru gitmeye çalışacak bakın. Ama 200 Robux arkadaşlar, hızlıca da gidebilirsiniz. Ama tabii ki biz Robux sayamayacağız. Bu da güncellemeydi arkadaşlar. Bence bayağı iyi olmuş güncelleme. Hatta elimdeki parayla şunu yükselteyim. Oh be. Şimdi arkadaşlar şöyle yükseltelim. Şu aktör o 4 milyon. Ver gitsin ya. Sonuçta para bitecek değil mi? Abi son güncellemeyi de attım sana. 10 milyon istiyorsun. Şimdi yeni bir şey gelmiş. 15 gems verdim. Baya güzel.
Evet, bu güncellemeydi arkadaşlar. Yeni güncellemeyi beğendiyseniz video like atın. Ben bayağı beğendim. Bayağı güzel olmuş güncelleme. Birazcık da şunu bırak. Gerçekten çok güzel. Oyun yapımcısına sesleniyorum. Gerçekten çok güzel yapmışsınız. Boostlar da arkadaşlar da eskiydi bu. Bunlar sanki eskiydi. Ama arkadaşlar benim... Aa arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Aa ben arkadaşlar bakın Legendary'den Sono, Bozo ve Silian deniz kaplumbağası çıkardım. Mystic'ten de Omega yani yılan balığı ve Spike. Yani böyle şurada bir tane balık var, ona dönüşüyor. Arkadaşlar eğer güzelse like atın. Arkadaşlar şimdi ilk söylediğim gibi hani üzücü bir şey vardı ya, mesela söylemiştim hatta bugün şimdi. Hatta demiştim ki videonun başında arkadaşlar geri de sayabilirsiniz eğer hatırlamıyorsanız. Demiştim ki size çok üzücü bir haberim var benimle ilgili. Gerçekten de var. Yani arkadaşlar şimdi söylemesi ayıp da ama arkadaşlar ben oyuna girdim. Ne oldu? Ya söylemek istemiyorum ya. Her şey silinmiş. Tabii ben de şimdi böyle video çekersem ayıp olur dedim. Ben ne yaptım bak sizin için baştan sona hepsini yaptım. Yemin ederim ki böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Yalan yok. Böyle bir şey oldu. Ben de bilmiyorum niye her şey silindi ama gene sizin için baştan sona hepsini yaptım ya. Yani artık bir like'ınızı alırım yani o kadar ilerledik baştan sona. Hatta daha iyisini yaptık. Yani böyle bir başarı kendimde kutlamak istiyorum. Ya bacı gördüm şöyle bir yatak da uyuyak ya. Oha. Vurunca şey yapıyor. Uyuyor. Vuruyor ben de uyuyor. Belki de dans edek. O sırada dans ederken arkadaşlar da şunu bırakak ya vuruyor. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Size çok ama çok seviyoruz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.